Mutasavvıf, alim, dünyayı kültürle terbiye etmeye koyulan bir şair. Asya ile Avrupa'yı birbirine yaklaştıran ressam. Türkistan uyanışının en büyük mimarlarından.
İçinde bulunduğu medeniyete bir tuğla daha koymayı arzu eden bir insandır.
Büyük devlet adamı, sade bir insan. Bir tarafı hayalci, öbür tarafı gerçekçi. Masalın içinde gerçeği tasvir eden bir şair. Gerçeğin içinde bereketli hayatların olduğu masallar hayal eden bir dahi.
Hech qachon ijodida ilmiylikdan chekinmagan. U ilmiy aniqlik bilan ijod qildi.
Romantik Alman şairlerinden üç yüz yıl önce yaşamış bir romantik.
Orazidek oydin erkonda gar etdi ehtiyot, ro'zgorimdek hamulg'onda qorong'u kelmadi.
Puşkin'den, Balzac'tan, Shakespeare'den, Goethe'den daha çok kelime kullanan çok yönlü bir edip.
Ben onu sadece bir dünya yazarı gibi düşünüyorum. O bambaşka bir yerde.
Türkistan'ın sönmeyen güneşi. Türkçenin ulu çınarı. Dünya şairi Ali Şir Nevai.